Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım süper bir gün geçiriyorsunuzdur. Biliyorsunuz ki yakın zamanda Valorant birinci yılını tamamladı. Bu yüzden ben de size bir yılda oyuna gelmiş, kalkmış, değiştirmiş birkaç şeyden bahsedeceğim. Eminim ki aralarında bilmediğiniz, sizi şaşırtacak şeyler vardır. Bu arada beni desteklemek istiyorsanız hala abone olabilirsiniz. Neyse, çok da uzatmaya gerek yok. Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
미안해서 어쩌나?
Ben ilk olarak Astra'dan bahsetmek istiyorum. Astra çok yeni olmasına rağmen ilk çıktığı zamanlar bir bug bulunmuştu. Bu bug'da siz astral forma geçtiğiniz zaman Spike'ı izleyebiliyordunuz. Bu gelir gelmez kaldırıldı. Bana sürekli yollanıyor. İşte bu tarz bir bug varmış, nasıl yapılıyor gösterebilir misin diye. Fakat bu ajan gelir gelmez kaldırıldı. O yüzden oyunda neredeyse hiç bulunmadı diyebiliriz. Bu ne kadar önemli bilmiyorum ama Brimstone bir aralar C skill'ini kullandığı zaman bu tarz yerlerden o dışındaki alan dışarı çıktığı için düşmanlar tarafından görülebiliyordu. Yani siz bunu buraya attığınızda fark ettiyseniz şurada bir halka var. Bu halka düşmanlar tarafından görüldüğü için içeride Brimstone'un bunu kullandığı çok bariz belli oluyordu. Cypher'da ise söylenmesi gereken kesinlikle iki önemli şey var. Birincisi, eskiden siz bu traplerinizi attığınız zaman öldüğünüzde bu trapler yerinde kalıyordu. Yani siz ölseniz dahi bu sizin bu tripwire'larınız çalışıyordu. Diğer önemli şey ise kamera bug'ı. Hatta kamera silah bug'ı diyebiliriz. Eskiden siz bu kamerayı attığınız zaman beta zamanında kısa bir süre boyunca bu kameraya pistolünüzü attığında pistolünüz bu kameranın üzerinde kalıyordu. Siz de kamerayı açıp normal bu dartı fırlatırmış gibi o pistolle ateş edebiliyordunuz. Jett'e gelince de bir ara Jett'le siz sağ tıkla oyunu gerçekten kasıp kavurabiliyordunuz. Yani şu anda uzak mesafeden sağ tık attığınız zaman birini öldürmeniz neredeyse imkansız. Fakat eskiden Jett'le sağ tık attığınızda hem çok yerinde gidiyordu bıçaklarınız hem de kafaya tek atabiliyordunuz. Bunun değiştirmesi bence oyuna getirilen en mantıklı nerflerden biriydi. Tabii ki Jett'te söyleyeceğim tek şey ultisine getirilen bu büyük nerf değil. Bir de Jett Speed Hack diye bir video var biliyorsunuz, How to Noodle'ın paylaştığı. Burada yapılan şey Rope Dash'ti. Sanırım Jett'le alakalı kaldırılan en önemli bug'lardan biri de bu Rope Dash olabilir. Hatırlıyorsanız Cypher'a getirilen nerf'ten bahsetmiştim. Cypher öldüğü zaman skill'leri de kullanılamaz hale geliyordu. Aynısını Killjoy'a da getirmişlerdi. Killjoy de eskiden öldüğü zaman turret'ı ve alarm botu hala çalışıyor oluyordu. Buna ek olarak Killjoy'a bir nerf daha getirildi. O da şu: eğer siz yeterince uzağa giderseniz turret'ınızdan veya alarm botunuzdan bunlar da deaktif oluyor. Zaten minimap'te siz görebiliyorsunuz gidebildiğiniz en uzak mesafeyi. Evet, Omen'a gelince açıkçası Omen'ın eskiden bulunan bug'larından bahsetmeye başlarsak bu video bir saatin üstüne çıkar. Benim de hiç böyle bir planım yok. Benim size söylemek istediğim ise Omen'ın split bug'ı hem yapılması çok kolaydı. Sadece bir tane Sage duvarı gerekiyordu. Hem de çok güçlü olmasına rağmen fixlenmesi biraz sürmüştü. O yüzden karşımda defalarca yapıldığını hatırlıyorum. Raze'e gelince de açıkçası Raze ile alakalı çok fazla söylenebilecek şey var. Ultisinin hasarı azaltıldı, ultisini elden çıkarmak için olan süre arttırıldı, nade sayısı azaltıldı. Fakat bence en gariplerinden biri, eskiden siz satchel'larınızda takım arkadaşlarınıza hasar verebiliyordunuz. Evet, normalde Q'yu attığınız zaman takım arkadaşlarınız az da olsa bir hasar yiyordu.
Sage'e gelince de Sage beta'dan beri kesinlikle en çok nerf yiyen ajanlardan biri, fakat beni en çok şaşırtan şey beta'da eğer Sage bir yere slow'unu attıysa sizin onun üzerinden ses yapmadan geçme şansınız yok. Evet, yani Shift A'yı bassanız ses yapıyordunuz. Yine bana özellikle bu aralar çok fazla atılan bir bug var. Neden şu an popüler oldu hiçbir fikrim yok. Fakat bu da eskiden beta'da bulunan bir bug'dı. Fakat kısa süre sonra kaldırıldı. Evet, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Aslında bir yıldır beta'dan beri Valorant'ta değişen çok daha fazla şey var. Ama ben bugünlük kısa kesmek istedim. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa kesinlikle yazabilirsiniz. Bu videonun ikinci, üçüncü serisini de çekebilirim. Yani seri haline getirebilirim. Bu arada beni desteklemek istiyorsanız aşağıdaki ilk linke tıklayabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız da yok artık. Yani diyecek bir şey yok. Abonelik bedava. Gerçekten. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.